Mesela giriyorum bu işe, beni çıkarıyorlar.
Siz cinleri gördünüz mü abla?
Çocuk çok fazla görüyor. Aynaya bakamıyorum.
İşi yapanlar bize büyüyü elimden tuttular. Beni bataklığa, karanlığa sürüklüyorlar.
Muhammed doğduğun zaman e, dilini çalmışlar.
Onun dünyası da farklı. O artık cinler alemine tamamen girmiş. Evet değerli YouTube takip, takipçilerimiz, yeni bir hikayeyle karşınızdayız. Evet, hikayemiz Almanya'dan Samsun'a uzanıyor. İnşallah bakalım neler olmuş hayatlarında. Neler olacak dinleyeceğiz, izleyeceğiz. Evet, bizi nereden buldunuz öncelikle?
Hocam e, sürekli başlayayım şey e, biraz hayatımızı başlayalım. Böyle on iki on üç sene, on dört sene önce e, biz evlendiğimizden e, sürece bir defa şey ayrılmışız.
Ayrıldınız. Evlendiğiniz, evlendikten sonra ayrıldınız.
E, on iki sene önce ayrılmışız.
Bir defa ayrıldınız. Tamam.
Ayrı kaldık. üç yıl ayrı kaldık.
Üç yıl ayrı mı kaldınız?
Bir evlenmişiz. Böyle altı yedi ay mı geçti aradan biz e, şey yapmış.
Evet.
Evet, altı ay geçmiş aradım bir
Hı hı.
Ayrılmışız. Tabii ki
Evlendiniz. Altı ay geçti. Ben toparlamaya çalışıyorum. Biraz sesiniz az geliyor. Topa, e, evlendikten altı ay sonra üç sene ayrıldınız, öyle mi?
aynen aynen.
Hmm.
E,
Ayrı kaldınız.
ama ben de bilmiyorum ben e, anımı niye e, şey yapıyordum böyle onun yanına e, istemiyordum e, gideyim.
Ha, istemiyordun.
Ha, biraz şeyler çıktı. E, ona üstünde şey yapıyordum. E, baskın yapıyordum. Ben de bilmiyordum niye e, baskın yapıyordum. Ayrılmışız hocam.
Evet. Peki e, bize sosyal medyadan mı ulaştın?
Evet hocam. Sosyal medyada.
Nasıl ulaştın? Gezerken mi? Nasıl oldu?
Hocam ben e, şöyle oldu. Daha doğrusu e, bize hiç böyle gitmiyordu. Hani ileri bir seviyede e, gitmiyordu.
Sonra birleştiniz ama değil mi ablayla? altı ay sonra.
A, Tabii tabii sonra e, şey olduk, birleşmişiz.
İşleriniz iyi gitmiyordu. Aranız iyi gitmiyordu.
Aynen hocam böyle e, gitmiyordu bize.
Hı hı.
Hep ileri, hep bir şey bakıyorum yapayım, yapamıyorum onu. Mesela giriyorum bu işe, beni çıkarıyorlar.
Evet.
Ee, ben düşünüyorum ben e, neyi doğru yapmıyorum veya koşturuyorum, e, kağıtlar olmuyor, şu olmuyor, bu olmuyor.
Hı hı.
Böyle içeride anlaşamıyoruz. E, bazen ben anıma kızıyorum. Anım bazen bana kızıyor.
Tamam, konuşarız.
Ya böyle.
Peki şöyle söyleyeyim. Bu zaman zarfı içerisinde size büyü yapıldığını düşünüyordunuz, düşünüyorsunuz öyle mi?
Ee, biz çok defa şüphelendik. Sürekli birbirimize diyorduk. Bir şey mi acaba var üstümüzde ki gitmiyor bize, olmuyor. Yani bir şeyler araya getiremiyoruz.
Ben e, önce şey e, araştırdım. E, diyorum ya acaba kötü frekans, kötü nazar mı var üstümüzde? Çünkü ben bu şey
Kaç tane hocaya gittiniz? Hocalara gittiğinizde ne dediler size?
hiç gitmedik.
Ben gittim. Ee, Bulgaristan'a gitmiştim e, Muhammed'le.
Ben hiç gitmedim.
Tamam.
E, dört yaşındaydı falan. Gitmiştim diye. Çünkü çocuk konuşmuyordu hiç. Hiçbir kelimesi dahil yoktu. Baba, anne yoktu. Hiçbir şey. Gitmiştim, bana söylemiştiler. E, Muhammed doğduğun zaman e, dilini çalmışlar cinler.
Hı. Hı.
Sonra da demiştiler bana ya e, konuşacak çocuk ya da hiç konuşamayacak.
Hı.
Ya da zor konuşacak demişler böyle.
Konuşuyor zaten, bir şeyler söylüyor zaten. Yani ilerleyen zamanlarda daha da iyi olacak bence.
Başlamış biraz.
Hiç şey yapmayalım.
İnşallah hocam.
Dilini milini çalmamış cinler. Yanlış, yanlış söylemler. Bir de öyle bir şey de yok yani.
Hı hı. Hı hı.
Peki tamam ama ben bize geldikten sonra birazcık daha kudurmaya başladı değil mi? Yani
Çok fazla.
Evet hocam.
fazla kudurmaya başladı değil mi musallatlar? Ne oldu mesela?
Hı hı.
Biz anlamamıştık hatta size başvurmadan önce biz anlamamıştık.
Tam anlayamamışsınız değil mi? Biz size musallat olduğunu. Bize geldikten sonra musallat daha fazla ortaya çıktı.
A- Aynen daha şımardı böyle ben e, hissettim.
Bu videoyu kendi isteğinizle çektirdiniz.
Evet.
Aynen hocam.
İste, se, e, istemenizin sebebi de, çektirmenin sebebi de size inanmıyorlar galiba değil mi yaşadıklarınıza?
E çünkü çok insan var bizim gibi Bulgaristan'da hiç inanmıyorlar. Ama ben farkındayım hani var onlarda.
Hı. Ne diyorlar? Ne diyorlar?
Mesela diyor ya gidin siz deli misiniz, manyak mısınız diyor. Her, her şeye e, mesela diyorsunuz nazar veya büyü var. Ya diyor böyle bir şey yok.
Hı hı. He, anladım. Onu yaşamayan bilmez değil mi?
E, aynen hocam.
Bu da şu da var. Size tazeleme yapmak yapanlar yapanlara da bu videoyu çektirmeniz de bir gözdağı değil mi? Beytullah Hoca bu videonun içerisinde olursa tazeleme yapmak biraz zorlaşır diye böyle video çektirmek isteyenler de var.
Evet.
Bunu da duyurmuş olalım. Evet, tazeleme yapmakta bizi görünce zaten tazeleme yapmakta zorlanır.
Aynen hocam.
Biz zaten onların düşman, onların düşmanıyız.
Onu bilmiyorum. Yine tazeleme düşünüyorlar mı yapsalar bilmiyorum. Korkuyoruz.
Tazeleme düşünse de evet bizi, bizi gördükten sonra şu anda daha fazla delirmiş olur. Peki gelelim. Siz cinleri gördünüz mü abla?
Yok, ben görmedim, çocuk çok fazla görüyor.
Siz çocuğunuz görüyor cinleri. Siz peki nasıl bir rahatsızlanıyorsunuz mesela?
Akşamları hiç uyuyamamak, yirmi dört.
Akşamları uyuyamıyorsun. Tamam.
Ama bir defa dediğim bana yanımdan gölge geçti.
Ee, sonra gölgeler görüyorum.
Gölgeler görüyorsun.
Evet. Aynaya bakamıyorum kendimi.
Aynaya bakamıyorsun.
Korku sürekli, yani birisi arkamda diye var.
Hı hı.
Korku. Ee, doğru düzgün.
Rüyaları nasıl?
Yapanlar. Siz, size, size büyü yapanları biliyorsunuz ama değil mi?
Vallahi bana da çıkıyor hocam yapanları.
Tabii. Az çok insanlar büyü yapan ve yaptıranları bilirler.
O iki kişi mesela ge- geçen gün iki kişi aynen mesela o iki kişi yapanlar bize büyüyü elimden tuttular.
Tahmin ederler. Çünkü şeytan sinsidir ama bir şekilde kendini belli eder.
Beni bataklığa karanlığa sürüklüyorlar. Ya diyorum durun. Onlar bana gülüyorlar rüyamda. Diyor ya gel diyor karanlığa diyor korkma.
Hı. Şeyde rüyaların rüyanda öyle diyor.
Ya evet.
Ha, anladım.
Bir
Peki yani sen hastalanacağın zaman böyle. Peki şu an buradasın. Kendini nasıl hissediyorsun?
Şu an bir heyecan var, bir titreme var üstümde.
Evet.
Korku biraz.
Korku var.
Evet.
Evet. Peki e, karın şişliği var mı? Yani yemek yemeseniz de karnınız size şişlik var mı?
karnı şiştiğim var mı? Karnın.
Çok fazla var.
Çok fazla var. Ellerinizi kollarınıza uyuşma var mı?
Evet, çok fazla.
Kafanızı kaldıramama gibi bir olayınız vardı. Sabah, sabah uykudan uyanınca insan kafasını bazen kaldıramayabiliyor. Sizde daha fazla. Var değil mi?
Var, çok fazla.
Peki vesvese var değil mi? Korku.
Var.
Oo.
Mesela şu olacak, eşinin başına bir şey gelecek, çocuğunun başına bir şey olacak.
Çok fazla hocam.
Hocam evet.
Ha, anladım. Bunlar var.
Sürekli.
Peki on iki on üç seneden beri siz bu metafiziksel olayı yaşıyorsunuz. Size büyü yapılıyor, doğru mu? Tazeleme yapılıyor. Peki bunun haricinde işleriniz de iyi gitmiyor değil mi?
Hiç iyi gitmiyor.
Yani para biriktiremiyorsunuz, maddi olarak da iyi gitmiyor.
Bereket yok hocam hiç.
Anladım.
Sürekli çocukla hastanelerdeyiz.
Evet.
Ben artık
Çocuk ve ben.
Evet.
Bir hafta geçiyor, ben hastalanıyorum. Beni iyileştiriyoruz, o başlıyor.
Peki, peki siz büyüyü buldunuz mu hiç? Gördünüz mü bir yerde? Size yapılan büyüyü bulmadınız değil mi? Ama memlekette yapılan, yapılan büyüyü memlekette onu söyleyebilirim.
evet hocam.
Mezara gömülü. Onu biz bir şekilde çıkartacağız siz memlekete gittiğiniz zaman.
O
Peki mezara gömülü, evet.
mezara gömülü.
Peki bu şey yapmana gerek yok. Bunlar gayet normal şeyler artık. Biz normal karşılıyoruz. Peki yakın tabii, yakın birileri tarafından.
Ama çok yakın e, bana.
Peki zaten aile kabristanının olduğu yerde. Peki şöyle söyleyeyim. Yani bu sizin aranıza ayrılma verdi. Doğru mu? Yani ayrılık, ayrılma seviyesine kaç defa geldiniz? Bir defa ayrıldım dediniz ama daha sonra da gene ayrılık seviyesine geldiniz. Kavgalarla, gürültülerle. İki, çocuğunuzda problem olduğunu, olduğunu düşünüyorsunuz. Ki zaten var, metafiziksel bir problem. Onun dünyası da farklı. O artık cinler alemine tamamen girmiş.
Hocam biz Almanya'da çok araştırdık D N A var. Ee, en başta biz zannettik otizmli.
Otizmin çok çeşitleri var.
Biz araştırdık, bize hastanede dediler.
Kaç hastaneye gitmiş hocam?
Hı hı.
Sonuçlar hep diyorlar hiçbir şey yok çocukta diyor biz bir şey diyemiyoruz.
Bu, bu şeyden sonra biraz düzene girecek. Bu tedaviden sonra biraz düzene girecek.
O zaman metafizik bir şey mi var onda?
Siz bir de biraz metafiziksel durum var.
Ee,
Onlarla biraz irtibat halinde. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Siz zaten yoldan yoldan geldiniz. Tam anlamıyla da biraz şey yapamıyorsunuz da kendinizi de ifade edemiyorsunuz. Hem yorgunluk da var. Şimdi sizin ilk, ilk seansınızı bugün halledeceğim.
hocam.
Ee, yarın da ikinci seansımız, ondan sonra bitirmiş olacağız. Ama bizim seanslarımızdan sonra, biz zaten size uzaktan başladık tedaviye.
Hı hı.
Bizim seanslarımızdan sonra sizin e, hikayeniz e, birazcık daha kabar, birazcık daha arttı. Yani sıkıntılarınız,
Evet.
Evet hocam.
Cinler etrafınızda daha fazla belirmeye başladı. Ben ne dedim? Artık ofisimize gelin, bu işi tamamen burada kapatalım. Siz de geldiniz.
İnşallah hocam.
Ee, yarın da geri kalan hikayemize devam ederiz. Bugün e, seansımızı yapalım. Ne düşünüyorsunuz? Onları sorarız. Ondan sonra artık kapı, birinci videomuzu kapanışını yaparız. Gözlerimizi kapatalım. Seansımızı yapalım.
Üçümüz de mi?
Evet. O kapatabilirse kapatır.
Muhammed e, Augen.
Kapatamazsa yapacak bir şey yok.
Baba Augen. So, immer so. Baba kapat hadi.
Sen etrafını tamamen.
Human, elephant,
Bismillah.
and a human,
Daire alın, çember alın. Alın etrafını tamamen. Alın hapsedin. Alın görüntülerini tamamen alın. Bismillah.
no, no, no. This is a single
Haneye geçin, haneyi temizleyin. Bitirin, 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 bitirin. Bismillahirrahmanirrahim. Büyünün vermiş olduğu hastaların tamamen alın bedenleri, alın, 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 alın. İsim verin bana.
back go. This is a single mouse back go, and here's one for and a dog, human, and a dog, and a dog, chimpanzee, elephant, and elephant,
Bitirin tamamen, hapsedin. Bismillahirrahmanirrahim.
elephant, and finally, I bet you can't my back a whale. A whale. This is
Tamam, açabilirsin gözlerini. Derin nefes al. Yarın tam anlamıyla bitireceğiz. Yoklama var çünkü gelenlerden.
not a chicken,
Nasıl hissediyorsun kendini abla?
human, lion, giraffe, and finally,
İyiyim.
Ha? İyi misin? İyi misin? Ne gördün az önce?
Hiçbir şey yok.
Öyle mi? Görmedim. Herhangi bir görüntü geldi mi sana? Tamam. Yandan herhangi bir şey geçti mi? Bir baskı var mı vücutta? Tamam. Ee, sen nasılsın?
Hocam iyi, biraz uyuşma ben hissettim kafamda.
Hı hı.
Şey biraz şey gibi böyle ağırdı sanki, tın geçiyor böyle bir
Hı hı. Etrafınızda var da farkında değilsiniz. Onları aldım ben.
şey böyle.
Onları aldım.
Hatta burada gelirken kapıdan bir başıma bir ağrı girmiş.
Yarın. Hı hı.
and here.
Bitecek inşallah. Yarın da kalan kısmımızdan devam edeceğiz.
İnşallah hocam, inşallah bitsin.
Ee, Geçmiş olsun diyorum ben.
Sağ olasın hocam.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Yarın inşallah görüşeceğiz.
İnşallah hocam.
Tam anlamıyla bitirmiş olacağız.
Tamamdır hocam.